Ha, kısır.
Aynen. İki defa kısır kalmış. Bunu ayıklayacak mıyız, ayıklamayacak mıyız?
Şimdi bizim 29 Ekim'den sonra 24 Kasım'da çiftleşenlerde gebelik oranlarımız normalde bizim beklentimiz %85-90 iken kaça düşmüş Bahadır Bey?
Kimi ayıklayacağız?
%75'e düşmüş. Nerede benim %10'um? Koçum dinlenmeden, çünkü bizde 1'e 7 koç koyun oranı var. 1'e 10 koç koyun oranı var. Yani bir koçun çiftleşmede 24 ile 36 saat içerisinde gebe bırakacağı koyun sayısı 10 tane. Haremde yani koçlar. Anladım?
Tabii.
Anlatabiliyor muyum? Böyle bir çiftleştirme programımız var. Şimdi siz bir koçu bu kadar yoğun kullanıp depolarını boşaltıp kısa süre sonra tekrar koçu aşıma katarsanız kısırlık oranlarınız koyundan değil koçtan gelir. Bunu bilmeniz lazım.
Ne kadar önemli. Ne kadar önemli bir konu. Yani bir de hani Allah korusun bir de ateşli hastalığı olsa koçun 45 gün müydü hocam sperm üretimi duruyor.
Sistem. Evet. 49 gün.
Yani bu da farkında olmayacağız belki ama.
O bizim bir kuzu fabrikası işletmemizde oldu. Nasıl böyle zil taktık oynuyoruz. Katım yapacak. Katım yapacak Ünal. Hocam dedi koçları katım için seçiyorum. Skrotum çevreleri gençlerde 28 santimin üstünde.
Bravo.
Peniste problem yok hocam.
Bravo.
Kondisyonu çok iyi hocam koçun.
Bravo.
Efendim cüsse problemi yok hocam.
Bravo.
Koçun ayağında başında yara bere yok hocam.
Bravo.
Hocam Saytart'a girdi.
Ama
Saytart bunu hocam attı. Neye göre attı Ünal?
uh-oh.
Hocam diyor ki son 49 günde ateşli bir hastalığa karşı tedavi girilmiş.
İşte bu. Bir kazanç sağladık hocam. Yazılım ekibimizin bir kazancını sağladık. Maaşların bir kısmını ödeyebileceğimiz bir fayda sağladık. Yalnız bir 8-9 kişilik bir ekip var hocam. Hepsini karşılayamıyoruz.
Bir koç, o koç ne biliyor musunuz?
Ne kadar önemli.
O koç 10 koyunun kısır kalmasının müsebbibi. Bu sistem bunu,
10 koyun kısır kalsaydı, biz bunları bir de üstüne üstlük ayıklasaydık, yani bundan sonra elde edeceğimiz kuzulardan da olmuş olacaktık.
evet, 100 koyunda 10 koyun nedir? %10'dur.
%10. İnanılmaz bir rakam hocam. Bir koyundan biz tüm damızlık ömrü boyunca 20 kuzu alıyoruz. En az 20 kuzu hedefliyoruz.
Evet, evet, evet.
En az, en az.
Şimdi o koyunu ayıklamaya kalksanız yanlış ayıklama yapmış olacaksınız.
200 kuzu.
Korkunç. Binlik bir işletme hedefimiz var bizim.
200 kuzu.
Binlik işletmede çiftleşmedeki %10 kaybınız ocağınız battı demektir.
Evet.